Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, A R Z Eşarp olarak bugün size yine farklı ürünlerden bahsetmek istiyorum. Tamamen pamuk bir ürün. Ee, hiç kayma yapmıyor. Çok rahat, çok güzel ürünlerin renkleri güncellendi, desenler güncellendi. Şöyle bir bakalım. Ben de sizinle birlikte böyle bir açayım. Şöyle. Ürünü şöyle göstereyim. Ürün harika, pamuk bir ürün. Kaz ayağı desen. Ee, yan tarafında dikişleri şu şekilde göstereyim. Harika. Kaz ayağı en çok tutulan desendir. Kış aylarında özellikle. Şalı, eşarbı hepsi çok satar. Şöyle göstereceğim. Birinci ürünüm bu. İkinci ürüne gelelim. Şuradan da bakalım. Arkadaşlar şöyle Burberry desen, e, kahveli, siyahlı, bejli bir deseni var, renkleri var bu ürünümüzün de. Yine kenarları tamamen dikişli. Yine bu da harika bir ürün. E, kaymayacağından kesinlikle emin olabilirsiniz. Takması çok rahat, kalıp gibi başta duruyor. O konuda içiniz rahat olsun. Şunu da gösterelim. Bu da yine kış aylarının vazgeçilmezi leopar. Şöyle göstereyim. Renkler çok güzel. Kenarları yine tamamen dikişli. Ürün kayma yapmıyor. Yine tekrar tekrar söylemek istiyorum. En çok bu konuda tedirgin olduğunuz şey kayma yapması. Bunları hatta gerekirse bone altına kullanmadan da çok rahat kullanabilirsiniz. Ürünler çok güzel. Renklerimiz harika. Yine başka renklerden de şöyle birkaç tane göstereyim size. Yine çok renkli seven arkadaşlar için şu şekilde e, her şeyle uyum sağlayan kotlarla, kırmızıyı seven, sarıyı seven, renkli kişilikte olan insanlar için çok güzel bir model. Yine buradan da bakalım. Şöyle. Siyahı sevenler için kenarında renk olsun e, isteyenler için yine kışlık ve güzel bir ürün. Ürünlerimiz kesinlikle çok aşırı bir kalınlığı yok. Çok ince de değil, iç göstermez. Ürünler harika, tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar göstereceklerim bu kadar ürünlerden. Tabii ki devamları gelecek. Sizi A R Z Eşarp Şal Çankaya Nişantaşı Pazarı Açeli on bire bekliyorum. Kendinize iyi bakın.